La.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz ve bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz ve şimdi oyunumuza giriyoruz ve bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Cemil abla, bana bir taksi çağırabilir misin? Ne böyle kızım? Bilmiyorum daha fazla Adalet abla. Nadire anneme gideceğim. Biriyle konuşmaya çok ihtiyacım var.
Şimdi arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Tabii ki de dışarı çıkıyoruz.
Konuş dertleş. İyi gelir.
Allah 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 Allah. Oyun düzelsin ya.
Arayıp haber de vermedim hazırlık yapıp yollamasın diye.
Bu ne be? Oyun düzelsin. Bugün ge ge gelen görevler olacak bize ve bu görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi size bir çantamı tanıtayım. Üç başlı köpek, arı böyle. Siz görebilin diye yavaş yavaş ilerliyorum. Leon bir tane köpeğim var. Şöyle pet kısımlarında böyle. Zaten bebek arabalarında böyle. Bunlar da böyle.
Sesini çıkartma sakın.
Arabalar da böyle. Oyuncaklar böyle dolu.
Kalk.
Hediyeler boş zaten. Hediye almıyorum. Şimdi gidiyoruz.
Sen altını hiç özledim görünüyor.
Şimdi ben size ne göstereceğim?
Oldu. Yavuz'u yanına bırakmayacağım.
Tavşanımın ismi İnci arkadaşlar.
Söz. Git Ela'yla iyileştirmeye de.
Şimdi ne yapacağız? Bu böyle gelen görevler olacak ve biz bu görevleri yapmaya çalışacağız. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ve açıkçası petimizin de görevleri geliyor. Petimizden de para kazanabiliyoruz. Ve şu anda paramı göstereyim. yedi, bir, dört, beş, sıfır, sıfır. Böyle para biriktirebiliyorsunuz. Ben öyle para biriktirdim yani. Şuradan hemen araba kısımlarına girelim ve arabada kısımlarından alalım birkaç şey.
Seni çok merak ediyordum. Yusuf'u senden kim ayırdıysa ondan bunun hesabını soracağım.
Şimdi ne alsak acaba?
Kimsenin sana bunları yaşatmaya hakkı yok.
Bu kaç lira? Hmm. Bu ee. Bu da ee. Bisiklet zaten bizde var. Bu da bizde var.
Saat reklamları.
Ben şu güzel sanıyorum. Kaç lira? Yetmiyor.
Renklilerde devrim nasıl olurdu?
Tamamdır şimdi.
Uzmanlara sorduk.
O zaman motor alalım. Motor pembe olsun bence. Evet şimdi. Hemen bakıyoruz motorumuza nasıl yürüyormuş. Nasıl sürülüyormuş diye bakıyoruz.
Yumoş'tan cap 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 canlı bir devrim. ProColor teknolojisine sahip Yumoş uzman renk korumayla giysilerinizin renkleri
Nasıl gidiyor acaba? Şurada bakalım.
Meryem Ana'nın canına tak etmiş gibi.
Mahmut.
Gel bakalım.
Zeynep'ler ev almışlar.
Hayırlı olsun.
Ayşeler de geçenlerde almışlardı.
Durun bir dakika, şöyle bir indirelim.
Bir biz kaldık kiracı.
Ne yapalım oğlum? Bizim öyle kredi çekip ev parası kadar da faiz ödeyecek durumumuz yok.
Arkama oturmuyor mu?
Faiz de yok.
Ya arkama neden de oturmuyorsun? Arkama da oturman gerek.
Kişilik dev bir
Seni o zaman kucağıma alalım.
kimse de yok. O evim bu evim değil. Emin Evim'in el birliği sistemiyle ev ve otomobil sahibi olmak için siz de hemen Emin Evim şubelerine gelin.
Şimdi. Allah. Ne oluyor be?
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Emin Evim.
Allah.
Efsane Kasım fırsatları English Home'da.
<laughs> Kafasına bastım.
İstisnasız tüm ürünlerde inanılmaz fiyatlar English Home mağazalarında.
Öf ne oluyor be, sıkıştım çıkamıyorum.
Meryem Ana'nın canına tak
Öf ne oluyor be, sıkıştım çıkamıyorum yazmış.
Ne yapalım oğlum?
Nereden çıkamıyorsun?
Bizim öyle kredi çekip ev parası kadar da faiz ödeyecek durumumuz yok.
Anam. Bunlar kedi gibi. <laughs> Ya çok çok şey <laughs> çok güzel şey.
Emin Evim'de kredi de yok, faiz de yok. otuz yıllık güven, yüz yetmiş bin teslimat ve bir milyon kişilik dev bir aile Emin Evim'den başka kimse de yok.
Çok şeyler söylüyorsunuz.
O evim bu evim değil. Emin Evim'in el birliği sistemiyle içiniz rahat olsun.
Arkadaşlar şu anda görev geldi. Ve biz bu görevi yapacağız.
Telefonları için
Hayalet vurmaca görevimizin adı. Hayalet vurmaca.
Çünkü yıpranıyorlar.
Ve şu anda dibine kadar girdim ama vurmuyor.
Yeni Perwoll yenileme ve onarım.
Vur bence de, vur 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 karakter. Vur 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 vur. Vursun bir süre ki puan kazanalım. Şurada da puanımız yazıyor bu arada. Burada süre, burada puanımız. Şimdi bu arada basamıyoruz çünkü süresi bitti. Basabiliyoruz. Süresi geldi. Böyle çok para kazanmamız gerek işte. Bu da herkes ailem diye sorarsanız birkaç kişi ailem olabilir. Yani hiç sorun yok. Aa, şimdi yazıyorum size şuraya. Görev geldi, göreve gelin. Ya olmadı, bir dakika. Olmadı. Sil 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 sil. Şimdi. Görev geldi. Göreve gelin.
Başlıyor her şey. Hiç sarılmadığımız gibi sarılıyoruz hayata.
Şuraya da biz koyalım bu arada şeyi.
Bitir artık.
Daha çok lezzet alıyoruz birlikte.
Şimdi arkadaşlar şimdi hemen pes ediyorum şuradan şunu çünkü çok sıkıldım artık yani.
Sofraların daha çok tadını çıkarıyoruz. Hiç olmadığı kadar. Canfe'den yeni bir incelik. Yemek mesarefedi.
Şimdi
Çünkü kadınlar incelikleri sever.
size şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım.
Siz, siz.
Şu arabayı çıkaralım.
Kazandığın yine gönlüm.
Şu ailemmiş. Bunu kucağımıza alalım. Dur bir dakika. Dur bir dakika kız. Kucağıma alacağım kız. Kucağıma neden alamıyorum ya? Ya be.
Belki yardımcı olabilirim. Hmm, iyi görünmüyor.
Binelim gidelim biz.
Eğer boğazını rahatlatmak istiyorsan Strepsils Herbal her an yanında.
Ailemsin ama binemiyorum. Allah'ım nasıl araba var.
Strepsils Herbal spreyi ıhlamur, zencefil ve ekinezyadan oluşan üç farklı formülle boğazının rahatlamasına yardımcı
Şimdi
Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
olur. İşte bu kadar.
Şimdi arkadaşlar size öncelikle şöyle yapalım.
Boğazınızın dostu Strepsils Herbal sadece eczanelerde.
Bebek arabasını çıkaralım ve petimizi çıkaralım. Bakın böyle çok tatlı durmuyor mu? Şimdi uyutu yıkamamız gerekmiş. Hemen şuraya evimizi taşıyalım. Taşıdık evimizi. Şimdi
Gözleri, kalpleri, kaderleri iki genç aşığın
hemen şu pet shop'a gidiyoruz. Seni size özel hayvanı göstereceğim.
Bir Garip Aşk hafta içi her gün Kanal yedide.
Şimdi özel hayvanımız budur arkadaşlar. Üç başlı köpeğimiz. Şimdi şundan alalım mı?
Cheetos nasıl yapılıyor?
Alamıyormuşuz. Şimdi mama alalım. Tamam, petimize mama aldık şimdi.
on dakika oldu. on dakika oldu, bitir artık.
Hmm, şimdi arkadaşlar şu iki görevi de yaptıktan sonra artık video sonuna gelsek mi acaba diyorum. Şimdi.
Kimin için bu hazırlık?
Şimdi
Sadece kendim için.
şu birkaç görev de yaptıktan sonra video sonu yapacağım.
Hayır.
Şimdi size bir de evimi gösteriyorum.
Yaptığın hiçbir işi alt tarafı deyip geçme. Her anını güzelleştir. Papya, çünkü daha iyisine layıksın.
Önce bir dakika hayvanımızı kapatıp açalım.
Nefis pastırma,
Şimdi hemen hayvanımıza şuradan güzel bir pizza yapalım.
Şahin güvencesiyle tüm sofralarda.
Ve kendimiz de şöyle bir donut yiyelim.
İşte yeniden başlıyor her şey. Hiç sarılmadığımız gibi sarılıyoruz hayata.
Tamam şimdi.
Kokuyu, her tadı.
Her anı dolu dolu yaşıyoruz.
Şimdi
Daha çok lezzetleniyoruz birlikte.
ya bakalım. Benden mama istemiştin.
Sofraların daha çok tadını çıkarıyoruz. Hiç olmadığı kadar.
Şimdi şöyle bir de yatıp yıkayalım.
Ellerinizi ve yüzünüzü sık sık yıkayın, sağlığınızı koruyun. Hametol suyu cildinizi koruyun.
Ve okula götürelim şimdi.
Videosunu.
Şimdi
Formülüyle Hamamelis özlü Hametol Bakım Kremi serisi.
yapacağım videosu.
Abdi İbrahim'den.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim paramız iki tane bir ve sekiz. Şurada da yıkayalım.
Cilt pH'ımıza da günlük tempomuza da uyan Molped günlük petlerle biz
Bakalım.
Şarj gidiyor.
pedimize uymayacağız. Pedimiz bize uyacak.
Tamam. Şimdi hemen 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 hemen. Şimdi şu yıkamayı da yaptık. Hemen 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 hemen. Şöyle. Bu arada çitlerde koydum başlayış yerimize.
Siz de çok zor zamanlar geçirmişsiniz.
Şimdi.
Hayatım boyunca koca bir yalanla yaşamışım. Yalancı bir insana eşim demişim.
Şimdi.
Ne var yenge? Kız bende değil, ne varsa sende var. Yenge yeter. Sus Allah aşkına sus.
Şimdi.
Bana ne çıkışıyorsun?
Şöyle şu okula bir girsek arkadaşlar çok iyi olacak.
Yalvarırım git buradan. Hatta bu evden git. İyileşmedin mi sen artık?
Şimdi artık okul, okul bitsin be. Şimdi bir de o öğrenecek şeylerini öğretelim. Bu kadar şimdi.
Dünyanın bir numaralı dezenfektan markası Lysol, kumaş ve sert yüzeylerdeki koronavirüs dahil virüs bakterileri öldürüyor.
Hadi. Ama hadi. on bir dakika oldu kızım, yükleyemeyeceğiz.
Şimdi tamam tamam tamam.
Lysol, sevdiklerinizi korumak için şimdi Türkiye'de.
Şimdi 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 şimdi.
Esmanur kabul etmeyecek miydi?
Ha, YouTube'a kabul etmeyecek ama.
Şimdi.
İstisnasız tüm ürünlerde inanılmaz fiyatlar English Home mağazalarında
Artık okuldu.
Hadi prenses.
ve english home nokta com'da sizi bekliyor.
Dolsun okul. Şimdi.
Tamamen doğal malzemelerle ben hazırladım. Ve son dokunuşu size bıraktım.
Mantarlı tavuk çorbamız için yağ dökelim. Knorr çorbamızı ekleyip güzelce kavuralım. Sütü ve suyu ekliyoruz.
Şimdi.
Knorr'dan yepyeni bir çorba deneyimi.
Hemen.
Refika'nın ev yapımı tarifi mantarlı kuskuslu tavuk.
Şimdi şöyle öğretmenimizle konuşalım. Öğrenecek şeylerini öğrensin.
Prima, bebeğimin cilt sağlığı için görmediğim birçok şey yapıyormuş.
Evet. Öğrensin istiyoruz.
Bir haberci ama en önemlisi bir anne olarak Prima'nın tesislerine hayatımı Prima, doktorlarla, hemşirelerle birlikte geliştiriliyor.
Bakalım neler öğrenecek. Şöyle. Ay!
Bezler yüksek hijyen ve kalite standartlarıyla üretiliyor.
Ne kadar tatlı.
Prenses tamam
Bakın.
Avrupa çapında birçok ülkede saygın kuruluşlarca
bitsin. Çabuk.
Şimdi ne kadar tatlı yapıyor bakar mısınız?
onaylı ürünleri olan dünyanın bir numaralı bebek bezi üreticisi tarafından bizlere ulaştırılıyor.
Şöyle.
Arkadaşlar video sonu de.
Bütün bunları her gün görmüyor olabiliriz.
Arkadaşlar şimdi şu hayvanım öğrendikten sonra sonra şunu hemen bir yerde videosunu yapmak istiyorum.
Ama Prima sayesinde bebeklerimizin cilt sağlığı, gece gündüz nasıl koruduğunu farkındayız. Bebeğinizin cilt sağlığı için gördüklerinizin ötesi Prima'da.
Güzel bir yerde yemyeşil.
Ay geldin mi? Geldin mi? Gel bakalım. Şöyle seni de bu arada şu bebek arabasını alalım. Bir dakika, şöyle bir görevini önce bir bakalım. Görevin nasılmış?
Evet, video sonu de.
Arkadaşlar şimdi.